Siemens V yirmi modeli. İlk başta format çekiyoruz. P on otuz yapıyoruz. dokuz yüz yetmiş bir yapıyoruz. Kendisi şu anda format çekiyor. Buradan ilk başta frekansı ayarlıyoruz. elli ayarladık. P üç yüz dört bizim voltajımız. dört yüz, üç yüz seksen, dört yüz arası ayarlıyoruz. Dokunmuyoruz. üç yüz beş bizim motorun çeken akımı. üç nokta bir. üç bin yedi. bir buçuk kilowattlık motor. Kaç kilowattlık kullanmak istiyorsanız onu ayarlıyorsunuz. Buradan elli hertz olarak ayarlıyoruz. Kaç hertz olduğunu. P yüz bir yapıyoruz. Tekrardan hafızaya alıyor. Bunu yaptıktan sonra elektriği bir kesiyoruz. Tekrar elektriği veriyoruz. M tuşuna basarak ayarlara devam ediyoruz. P onu bir, P yüz bir, daha yeni ayarladığımız altmışı, bu maksimum değer yetmiş beş ayarlıyoruz. Tekrar M'ye basarak çıkıyoruz. bin seksen. Bu da minimum alt değer olacak. Biz de bunu on beş ayarlıyoruz. M'ye geri çıkıyoruz. bin seksen iki. Bu da istediğimiz maksimum değere ulaşması için yetmiş beş. Kaydetmek için OK basmamız yeterli oluyor. Ondan sonra geri çıkıyoruz. üç bin dokuz yüz kaydet bir yapıyoruz. Tekrardan kaydediyor. Tekrardan elektriğini kesiyoruz.
Enerji verip M'ye uzun basıyoruz. Tekrardan M'ye basıyoruz. Burada C N sıfır sıfır iki yapıyoruz. Bizim istediğimiz potansiyometre ile haberleşmesi için. Bu çıt sesi geldikten sonra M'ye basıyoruz. Tekrar M'ye basıyoruz. Kaydediyor. Elektriğini kesiyoruz.
Dur ben söyleyeyim, başka gelen varsa sana getireyim versin. Tamam söyleyeyim, dur şimdi söyleyeceğim.
Tekrardan elektriği veriyoruz. Test için parametre ile
Dedim bir alacak olan var dedim. Şeyini alacak diye.
aynı eşit oluyor.
Benim için ceviz ihtiyacım var demedim mi?
elli sekiz. yetmiş ayarlı. Bu da yetmiş ayarlı. Eğer şuradaki iki uç ters ise buradaki değerle potansiyometre değeri göremeyeceksiniz. Ve çalıştırdığınızda sadece on beşe kadar yükselecek. Şu anda çalıştırıyorum. Motor dönüyor. yetmişe kadar çıkıyor. Potansiyometreden kırk beşe düşürüyorum. Orada da kırk beş. Çektim. Durdu. Durduktan sonra kırk beştir kırk beşi görünüyor. Çalışmadığında potansiyometre. Dediğim gibi şu ikisi ters ise potansiyometre ile sürücünün ekranında hiçbir ters, sadece sıfır sıfır göreceksiniz. Çalıştırdıktan sonra da sadece on beş değerine kadar yükselir. Teşekkür ederim.